Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bir TYT denemesi çözeceğiz. TYT ve AYT denemelerimizi çeşitlendirdik arkadaşlar. Oynatma listelerimizde yaklaşık 15-20 tane deneme çözümü bulmanız mümkün olacak arkadaşlar. Türkiye genel denemeleri de var. Normal yayın denemeleri de var arkadaşlar. İnşallah sınava kadar sizleri en hazır hale getirmeye çalışacağız din kültürü dersi için. Hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden başlayalım. Neylersin ölüm herkesin başında. Uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Aşağıdaki ayetlerden hangisi şiirde vurgulanan düşünceyi destekler niteliktedir diye sorulmuş arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Hayır arkadaşlar, bu destekler nitelikte değildir. A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. Nerede olursanız olun, İsterse sağlam yapılı kaleler içinde bulunun, ölüm size gelip yetişecektir. Ölüm gelip size yetişecektir. Arkadaşlar dikkat ederseniz şiiri okuduğumuzda net bir şekilde bizim karşımıza çıkacak olan ayet aslında budur. Destekler nitelikte olan ayet B şıkkıdır arkadaşlar. Çünkü dikkat edin, parçada ölüm nerede kaç yaşında olsun sana gelecektir şeklinde bir ifadeyi destekler. B şıkkı da bununla aynı niteliktedir. Dolayısıyla cevabımız B olacaktır. İkinci soruyla devam edelim. Sürekli bir anlam arayışı içerisinde olan insanoğlunun nereden geldim, neden buradayım, ölüm sonrası ne olacak gibi sorular hep gündeminde olmuştur. Bu sorulara Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette cevap verildiği görülmektedir. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi paragrafta bahsedilen sorulardan birinin cevabı olamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şıklara bakalım arkadaşlar. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Arkadaşlar yukarıdaki paragrafta bahsedilen sorulardan birinin cevabı mıdır? Cevabıdır. Bu yüzden arkadaşlar A şıkkını alamam. B şıkkına bakalım. Ey insanlar, sizi topraktan yarattık. Ölümünüzle sizi oraya döndüreceğiz ve sizi bir kere daha oradan çıkaracağız. Arkadaşlar B şıkkı da yine buradaki cevaplardan biridir. C şıkkına bakalım. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Arkadaşlar yukarıdaki sorulardan birine cevap vardır. O yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onları yedi gök halinde düzenleyendir. O her şeyi hakkıyla bilendir. Bunun da cevabı vardır. E şıkkı kaldı zaten. Hemen ona da bakmış olalım. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Yukarıdaki paragrafta arkadaşlar verilen sorulardan birinin cevabı elbette ki olamaz. Burada bahsedilen husus diğer dördünden daha farklı olacaktır. Arka sayfayla devam edelim.
Hemen bakalım arka sayfada 3. soruya. İnsan kemiklerini toplayıp birleştiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, parmaklarına varıncaya kadar yeniden yapmaya gücümüz yeter. Kıyamet Suresi 3. ve 4. ayetler. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar yeniden dirilmeyi ifade eden kavramımız neydi bizim? Baas kavramı. Yeniden dirilme. Yeniden dirilmeyi ifade eden kavramımız bizim için baastır. Diğer kavramlara bakalım. Berzah neydi arkadaşlar? Kabir deyince aklımıza berzah gelecekti. Haşir arkadaşlar insanların hesaba çekilmek üzere toplanmasına verdiğimiz isimde. Bunun şöyle bir ayrım var haşir ve mahşer kavramlarında. İnsanların yeniden toplanması, yani dirildikten sonra hesap vermek üzere toplanması haşir, toplandığı yere mahşer deniyordu. Konu anlatımlarında bunlara değinmiştim. Kabir ve berzah aynı kavram arkadaşlar. Mizan ise günahlarımızın, sevaplarımızın tartılacağı terazi, manevi terazi olarak karşımıza çıkıyordu. Dolayısıyla burada cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Açımızı kaybetmeden diğer soruyla devam edelim. Biz bize yeteriz Türkiye'm sloganıyla başlatılan kampanyaya bağış için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yardım hesapları açıldı. Kampanyaya kısa mesajla da bağış yapılabilecek. Bunun için cep telefonundan korona yazıp 8119'a kısa mesaj atmak yeterli. Yukarıdaki haber İslam'ın paylaşma ve yardımlaşma ibadetlerinden hangisine örnektir diye sorulmuş arkadaşlar. Dikkat edin. Buradaki kavramların hepsi birbirine yakınmış gibi geliyor. Ama fidyenin arkadaşlar oruç tutamayan kişilerin verdiğini dersimde söylemiştim. Zekat zengin kişilerin malının bir bölümünü vermesiydi. Oranlıydı arkadaşlar. Üstünden bir yıl geçmesi gerekiyordu. Bu ikisi dolayısıyla olmayacak. Kefaret arkadaşlar oruç tutamadıktan sonra tutamadığımız gün kadar orucun kazası değil de hani orucu bozduk arkadaşlar. Ne yapacağız? 61 gün bir ceza mevzusu var değil mi? Biz buna kefaret diyorduk arkadaşlar. Bağış kavramı da İslamiyet'te hani çok fazla kullanılmıyor aslında. Ya bizde arananı istiyor. İslam'daki paylaşma ve dayanışma ibadetlerinden bağış kavramı çok geçmiyor. Hangi kavramı kullanırız arkadaşlar? Sadakayı kullanıyoruz. Çünkü sadaka geniş kapsamlıdır ve mani ve maddevi şeylerden verebiliriz. Burada anlatılan ibadet de sadaka ibadetidir arkadaşlar. Diğer soruyla devam edelim alt kısımdan. Sana haber verildi. Sen anlamadın. Önce saçın sakalın ağardı, çoğunluğu döküldü. Sonra belin büküldü, dizlerinin dermanı kalmadı. Dilin dolaşır oldu. Arkadaşlarım vefat etti. Bütün bunlar sana ölümün habercisiydi. Yukarıdaki parçada verilmek istenen mesaj aşağıdaki ayetlerin hangisinde açıklanmaktadır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap. Yeryüzünde bozgunculuk isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Hayır arkadaşlar, bundan dünyanın düzeniyle alakalı bahsedilmiş. Her canlı ölümü tadacaktır. Size kötülük ve iyilikle deneyeceğiz. Hepiniz sonunda bize döndürüleceksiniz. Bu kalsın arkadaşlar. Kime uzun ömür verirsek onu yaratılış itibariyle tersine çeviririz. Gücünü azaltırız. Hala düşünmeyecekler mi? Arkadaşlar dikkat ederseniz B şıkkı da ölümle alakalı ama Kişinin yaşlandıkça geçirdiği evrelerden bahsettiği için arkadaşlar cevabımız net bir şekilde C olacak. Saçın sakalın ağardı. Bakın onun yaratılış itibariyle tersine çeviririz. Yani güçlüyken zayıf hale getiririz diyor. İnsan biliyorsunuz yaşlandıkça bazı yapabildiklerini yapamamaya başlıyor. Burada da arkadaşlar verilen ifade bu olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Diğer denememizde devam ediyoruz arkadaşlar. Hayrı ve şerri ve bu ikisinin hallerini öğretip bunlardan birini yapabilmesi için insana seçme hakkı verene yemin olsun ki diye sorulmuş. Verilen ayette aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır diye sorulmuş. Arkadaşlar insanın seçme iradesini ifade ettiği kavram hangisidir? Cüz'i iradedir arkadaşlar. Bazı kaynaklarda özgür irade olarak da verilmiştir. Ama burada cüz'i irade verilmiş. İnsanın seçme iradesinin bulunduğu, seçim hakkının bulunduğu iradeye cüz'i irade diyoruz. Allah'ın iradesini ifade eden kavram da nedir arkadaşlar? Külli iradedir. Dolayısıyla burada cevabımız D olacaktır. Diğer kavramlara da bakalım isterseniz. İtidal ölçülü olmaktır. Rızık Allah'ın bize verdiği nimetlerdir arkadaşlar. Tefekkür ise kişinin yaratılış üzerine düşünmesidir. Yani tefekkür etmek diye ifade edilir bu kavramda. Ölümü zaten biliyorsunuz. Cevabımız D'dir. Diğer kavramları da burada açıklamış olduk. Açımızı değiştirmeden diğer sorulara bakalım. Diğer soruya bakalım. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman için ve düşünüp anlasınlar diye sana da Kur'an'ı indirdik. Bir peygamber olarak Hazreti Muhammed'in başlıca sorumlulukları vardır. Yukarıda verilen ayette peygamberin hangi görevinden bahsedilmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar şuradaki açıklama ibaresi olduğu için biz tebyin diyeceğiz. Peygamberimizin açıklama görevi tebyindir. Peygamber Efendimizin gelen ayetleri insanlara değiştirmeden aktarma görevi tebliğdir arkadaşlar. Peygamberimizin insanlara örnek olması temsildir. Peygamberimizin Kur'an'da olmayan hususlarla ilgili hüküm koyması ise teşri kavramıyla ifade edilir. Cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yaradan'ın adıyla insanlığa inen nur bir gece yansıyınca kente Sibir Dağı'nda toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur kutlu bir zaferdir. Bu ebabil dudağında. Bu dizelerde bir peygamber olarak Hazreti Muhammed'in hangi yönü vurgulanmıştır? Temsiliyet yönü mü? Hayır arkadaşlar. Kanun koyucu olması mı? Hayır. İnsanları kötülükten sakındıran olması mı? Hayır. Rahmet olması. Evet, yani Peygamber Efendimizin rahmet içeriği, merhametli oluşu, kirlerinden arındırması arkadaşlar rahmet oluşuyla ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Ama arkadaşlar burada şunu da ifade etmekte fayda var. Çok detaydır, çok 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 detaydır. Arındırma ifadesi Peygamberimizin hani insanları günahından arındırma olarak tezkiye kavramıyla geçer. Ama burada bir rahmet oluşundan bahsedildiği için Cevap Denizli verilmiştir bu ifade ama yani arındırma görevinin geçmesi aslında soruda minik bir hata doğurur. Yani burada bağışlama ifadesi yerine arındırma geçmiş. Arındırma ifadesi de arkadaşlar peygamberimizin tezkiye görevidir. Ama bu tezkiye görevi müfredattaki kaynaklarda geçmiyor. Burada dolayısıyla cevap Denizli olarak verilmiş ama soruda minik bir mantık hatası olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Alt kısma geliyorum. Bunların arasından da kendilerine Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. İsyan etmekten sakınmıyor musunuz diyen bir elçi gönderdik. O, peygamberin kavminden Allah'ı inkar eden, ahireti yalanlayan ve bizim dünya hayatında kendilerine bol bol nimet verdiğimiz ileri gelenler şöyle dediler. O da ancak sizin gibi bir insandır. Sizin yediğiniz şeylerden yiyor, içtiğiniz şeylerden içiyor. Sizin gibi sıradan bir insana uyacak olursanız o zaman herhalde kaybedenlerden olursunuz. Yukarıdaki ayeti göz önüne aldığımızda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Peygamberler insanları bir olan Allah'a inanmaya davet ederler. Elbette ki ulaşılır arkadaşlar. Peygamberler bulunduğu toplumun şartlarında yaşarlar. Elbette ki ulaşılır. İnsanların var olan inançlarını değiştirmeleri kolay olmaz. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu parçada verilen ibarelere baktığımız zaman hani böyle bir ibare görmemiz mümkün olmuyor. C şıkkına bakalım. İnsanların var olan inançlarını değiştirmeleri kolay olmaz. Kesinlikle arkadaşlar kolay olmayacaktır değil mi insanların inançlarını değiştirmek? İnkarcılar sözleriyle toplumu saptırmaya çalışmışlar. Buna da ulaşılabilir. İnkarcılar Allah'a inanmış peygambere inanmamışlardır. Hayır arkadaşlar, bu buradaki yargılardan ulaşılabilecek bir ifade değildir. Allah'a inanmış peygambere inanmamış dememiz söz konusu olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E olacak. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Verilen ayetlerde Hazreti Muhammed ile ilgili vurgulanan ortak özellik aşağıdakilerden hangisidir? Muhakkak ki sen de öleceksin, onlar da ölecekler. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilemem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana bildirilen vahye uyuyorum. Verilen ayetlerde Hz. Muhammed ile ilgili vurgulanan ortak özellik aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Tevazu sahibi midir? Evet, tevazu sahibidir ama burada verilen ortak özellik değil. Kur'an-ı Kerim ile insanlara bir uyarıcı olması değil. Diğer insanlar gibi beşer olması, yani insani özellikler taşımasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada C'dir. Bunu da ifade etmiş olduk. Arkadaşlar bir denememizin daha sonuna geldik. Bir deneme videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah faydası olmuştur. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.